Ben Mari ve hayatımda yaşadığım en çılgın şeyi anlatmak için buradayım. Gerçekten bunu paylaşmasam içimde kalırdı çünkü bu yaşadığım şey asla sıradan bir hikaye değil. Ben sadece eşimi özlemiştim, sadece onu şaşırtmak istedim. Ama o gün eve erken döndüğümde beni bekleyen sürpriz asla ama asla hayal edebileceğim bir şey değildi çünkü kapıyı açtığımda karşılaştığım manzara eşim değil, sadece eşim değildi, yatağın içinde bir başkası daha vardı. Ama en acısı o kişinin babam olmasıydı. Evet, yanlış duymadınız, kendi babam eşimle aynı yatakta bana yalan söylenmiş, bana ihanet edilmiş ve o an ne düşüneceğimi ne hissedeceğimi bilmiyordum. O görüntüyü gözlerimden silemiyorum. Hala her gece o sahne gözümün önünde dönüp duruyor ve işin daha da kötüsü, o gün orada gördüğüm şey sadece başlangıçtı çünkü arkasında yatan gerçekler beni çok daha derinden yaraladı. Eğer bu hikayeyi dinliyorsan lütfen şimdi hemen kanala abone ol çünkü bu tarz gerçek ve sarsıcı hikayelerle her hafta buradayım ve desteklerinle kanalımız büyümeye devam ediyor. Ayrıca yorumlara güven kırılınca ne kalır yaz ki senin bu anı paylaştığını bileyim. Şimdi sıkı dur çünkü bu sadece başlangıç. Eğer sen de sevdiğin birinin sana böyle büyük bir ihanette bulunabileceğini asla düşünmediysen, o zaman bu hikaye tam senin için çünkü ben de aynı senin gibiydim, saf, temiz kalpli ve güvenmeye çok hazır. Ama o gün her şey değişti çünkü eve döndüğümde kapı aralıktı, içeriden kahkaha sesleri geliyordu. Önce sadece güldüklerini sandım, sonra o kahkahanın bir erkeğe ait olduğunu fark ettim. Ama evde kimse olmaması gerekiyordu. İçeri adım attım, mutfak boştu, salonda öyleydi. Sonra yatak odasına doğru yürüdüm. Kapıyı araladığımda hayatımın en kötü kabusuyla yüzleştim. Yatağın üstünde çıplak şekilde uzanan eşim ve babam göz göze geldik. O an zaman durdu, nefesim kesildi, kelimeler ağzımda düğümlendi ve ben sadece oradan kaçmak istedim ama bedenim hareket etmiyordu. Sadece izliyordum onların yüzündeki o suçluluk karışımı donuk ifadeyi sadece İzliyordum, sanki o sahne gerçek değil de kötü bir rüyaydı. Ama hayır, bu rüyadan uyanmak yoktu, bu gerçekti. Yaşadığım hayat artık bambaşka bir hal almıştı. Ve ben o an kendime bir söz verdim, ne pahasına olursa olsun bu hikayeyi anlatacağım çünkü insanlar böyle şeylerin sadece dizilerde olmadığını bilmeli. Bu gerçek, bu benim hayatım ve şimdi seninle paylaşacağım her detay, her cümle ve her sessizlik seni de benim gibi sarsacak. Ama belki de sonunda birlikte iyileşeceğiz çünkü bazen en büyük acılar en çok paylaşıldığında hafifler. Şimdi derin bir nefes al çünkü birazdan hayatımın nasıl darmadağın olduğunu, nasıl ayağa kalktığımı ve nelere katlandığımı bir bir anlatacağım ve sana söz veriyorum, hikayenin sonu başlangıcından çok daha çarpıcı olacak. Çocukken babam benim kahramanımdı, onun gibi güçlü biri yoktu gözümde. Beni okuldan alan, bana bisiklet sürmeyi öğreten, her doğum günümde ilk kutlayan oydu. Ailemizin merkezi gibiydi. Annem her zaman onunla gurur duyardı, o da bizi her zaman önceliği yapardı. Biz küçük ama mutlu bir aileydik. Ben büyürken onunla aramızda hep özel bir bağ oldu. Onun gözlerine bakınca kendimi güvende hissederdim. Sonra yıllar geçti, üniversiteye gittim, hayatımı kurmaya başladım derken Emily ile tanıştım. Emily başta çok Sessizdi, içine kapanıktı ama bir gülüşü vardı, insanın içine ısıtan bir gülüş ve zamanla o gülüş beni kendine çekti. Onunla sohbet ettikçe ne kadar derin bir ruhu olduğunu fark ettim. Geçmişinde bazı zor şeyler yaşamıştı ama anlatmak istemedi. Ben de üzerine gitmedim, sadece yanında olmaya çalıştım çünkü seviyordum. Emily ile ilişkimiz zamanla büyüdü, birbirimizi tamamlıyorduk. Aileme tanıttığımda herkes çok sevmişti, özellikle babam Emily'ye karşı çok ilgiliydi. İlk başta bunu tatlı bir ilgi olarak düşündüm, sonuçta kız arkadaşımı sevmesi güzel bir şeydi diye düşündüm. Ama şimdi geriye dönüp bakınca o ilginin sınırları çoktan aşmış olduğunu görüyorum. İşin garibi Emily de ona karşı fazlasıyla nazikti. Babamla aralarında özel şakalar vardı, bazen göz göze gelip gülüşürlerdi. Ama ben hiçbir zaman bunu sorgulamadım çünkü o benim babamdı, ona %100 güvenirdim. Emily ile nişanlandık. Babam her detaya karışmak istedi, düğün yerinden menüye kadar her şeyde fikrini söyledi. Başta yardım ettiğini düşündüm ama bazı anlarda sanki onun düğünüymüş gibi davranıyordu. Hatta annem bir keresinde espriyle karışık senin kadar heyecanlı olduğunu görmemiştim dediğinde sadece gülüp geçtik. Ama şimdi o anı hatırladığımda mideme bir yumruk iniyor. Düğünümüz çok güzeldi, herkes ağladı, herkes alkışladı. Ben ise o an sonsuz bir mutluluğun içine girdiğimi sanıyordum çünkü hem sevdiğim kadınla evlenmiştim hem de ailem yanımdaydı. En azından ben öyle sanıyordum. Emily ile evlendikten sonra küçük bir dairede yaşamaya başladık. Her şey başta çok güzeldi. Sabahları birlikte kahve içmek, geceleri dizi izlemek, hafta sonları dışarıda yürüyüş yapmak sanki hayat sonunda bana hak ettiğim huzuru vermişti. Emily bazen içine kapanıyordu ama geçmişte yaşadıklarından dolayı olduğunu düşündüm. Geçmişiyle ilgili fazla konuşmazdı, sadece çocukluğunun kolay geçmediğini ve bazı insanların hayatında derin izler bıraktığını söylerdi. Ben de anlamaya çalışırdım çünkü onu seviyordum. Sonra bir gün iş yerinden bir seyahat teklif edildi. Bu benim için kariyerimde önemli bir adımdı. 5 günlük bir seminerdi, farklı şehirde olacaktım. Emily üzülmedi, destek oldu, seni bekleyeceğim dedi ve ben ona sarılıp uçağa bindim. O anda son sarılışımız olduğunu bilmiyordum çünkü döndüğümde hayatım sonsuza kadar değişecekti. Emily o 5 günde aynı Emily gibi görünüyordu, bana mesaj atıyor, iyi dilekler gönderiyordu. Ama meğersem o mesajları yazarken bile yalnız değildi çünkü yanında biri vardı ve o biri benim en güvendiğim kişiydi ve şimdi anlatacaklarım her şeyin nasıl çözülmeye başladığını gösterecek ama önce o eve döndüğüm anı hatırlamalıyız çünkü gerçekler orada ortaya çıkmaya başladı. O seyahat planlandığı gibi başlamıştı. Oteldeydim, sunumlara katıldım, iş arkadaşlarımla görüştüm. Ama içimde hep bir boşluk vardı. Emily'yi özlüyordum, evimden uzaktaydım. Ama güzel şeyler de düşünüyordum. Onunla tekrar buluştuğumuzda birlikte vakit geçirmek, ona hediyeler getirmek için sabırsızlanıyordum. Üçüncü günün sabahında program iptal edildi ve bana dediler ki eve dönebilirsin. Erken biletimi aldım, içim içime sığmıyordu. O kadar heyecanlıydım ki Emily'ye sürpriz yapacağım için yol boyunca karnımda kelebekler uçuyordu. Ona çiçek almak istedim. Ama sonra dedim ki en güzel sürpriz benim erken dönmem olacak. Evin sokağına girdiğimde içim kıpır kıpırdı. Ama o kıpırtının neye dönüşeceğini bilmiyordum. Kapıya yaklaştım ve ilk garipliği fark ettim. Kapı tam kapanmamıştı, aralık kalmıştı. Önce unutmuş olabilir diye düşündüm. Sessizce içeri girdim. Elimde telefon vardı ve kamerayı açtım. Ona tatlı bir video sürprizi yapacaktım. Mutfakta kimse yoktu, salon boştu. Evde bir gariplik vardı ama tam adını koyamıyordum. Sonra yatak odasından sesler geldi, gülüşmeler vardı. Ama o ses sadece Emily'ye ait değildi, biri daha vardı, bir erkek sesi. Önce anlayamadım, sonra adımlarımı sessizce yatağa doğru attım, kapıyı yavaşça ittim, içerideki görüntü tarif edilemezdi. Emily yatakta ve yanında yatan kişi benim babamdı. Gözlerimle gördüm, elleri üstünde, nefes alışverişleri karışıktı. Birbirlerine bakıyorlardı ama beni görünce o bakış yerini korkuya ve donukluğa bıraktı. Babam hemen yorganı çekti, Emily yerinden doğrulmaya çalıştı ama ben orada dondum. Zaman durdu, sanki dünya sessize büründü, sadece kalbimin sesi vardı kafamın içinde yankılanan tek düşünce vardı: bu gerçek olamaz, hayır bu mümkün değil dedim içimden, defalarca bağırdım ama sesim çıkmıyordu. Gözlerim doldu ama gözyaşı akmadı çünkü şok içindeydim. Elimdeki telefon yere düştü, ekran kırıldı ama umurumda bile değildi. Hiçbir şey hissetmiyordum, sadece bakıyordum. O yatakta hayatım boyunca en çok güvendiğim iki insan vardı ve artık onların yüzüne bile bakamıyordum. Babam ağzını açtı, "Mari, bu sandığın gibi değil" dedi ama onun sesini duymak istemiyordum. Hiçbir açıklama bunu düzeltemezdi. Emily sessizdi, sadece bana bakıyordu, sonra ağlamaya başladı. Ama ben o an orada kalamadım, koşarak çıktım evden, sokakta havayı içime çekmeye çalıştım. Ama ciğerlerim yetmedi, boğuluyordum, sanki dünyam başıma yıkılmıştı. Arabama bindim. Anahtarı zar zor çevirdim, gözlerim bulanıktı, yolda nereye gittiğimi bilmeden sürdüm, bir parka gittim, ağladım, bağırdım ama hala İnanamıyordum çünkü bu sadece ihanet değildi, bu en derin noktadan parçalanmaktı. Babam benim idolümdü, Emily ruh eşimdi, peki şimdi ben kime güvenecektim? O gün gecesi bir otelde kaldım, ne eve dönmek istedim ne de anneme anlatmak istedim. Ertesi gün annemin evine gittim ama hiçbir şey söylemeden odama çekildim, sadece yatağa uzandım, tavanı izledim, yüzümde donuk bir ifade, kalbimde binlerce cam kırığı. Sabaha kadar gözümü kırpmadım çünkü aklımdan çıkmıyordu o görüntü, Emily ve babam odada birlikte. Nasıl olurdu, nasıl bu kadar kolay beni arkalarından bıçaklayabilirlerdi? Hiçbir işaret olmamıştı bana, hiçbir uyarı, hiçbir sezgi. Bir insan nasıl bu kadar kör olabilir? O gece sadece geçmişimi değil geleceğimi de kaybettim çünkü artık hiçbir plan, hiçbir hayal yoktu. Tek bir gerçek vardı, ben ihanetinin en derin haliyle tanışmıştım ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Her şey çok hızlı gelişti. Bir sabah, Ale işe gitmek için hazırlanırken, posta kutusuna göz attı ve orada zarif altın varaklı bir zarf buldu. Üstünde el yazısıyla yazılmış bir isim vardı. Clara evleniyordu. Davetiyenin üstünde yazanlara göre tören 2 hafta içinde yapılacaktı ve herkes davetliydi. Ale zarfı açtı, içindeki kağıt parçası o kadar süslüydü ki sanki bir peri masalından fırlamış gibiydi ama içini garip bir huzursuzluk kapladı çünkü davetiyede Claire'in nişanlısının adı Michael değildi. Lason'da Alex'in tanımadığı bir isim. Gözleri yazılara kilitlendi. Claire'in yüzünü düşündü, her zamanki gibi gülümseyen güven dolu yüzünü. Ama şimdi bu gülümsemenin ardında başka bir hayat, başka bir adam olduğunu öğrenmek içini parçaladı. Ne yapacağını bilemedi. Davetiyeyi birkaç kez daha okudu, sonra cebine koyup işe gitmek üzere yola çıktı. Bütün gün kafasında aynı cümle dönüp durdu. Claire evleniyor ama Michael'la değil. Öğle arasında annesini aradı ama açmadı. Sonra Claire mesaj attı sadece.
Tebrikler yazdı. Birkaç saat sonra cevap geldi. Teşekkür ederim, gerçekten mutlu olduğumu bilmeni isterim. Bu cümle Alex'in aklını iyice karıştırdı. Claire gerçekten mutlu muydu yoksa bu sadece bir maske miydi? Eve dönerken yolda Michael'a rastladı. Onu aylardır görmemişti. Michael solgun görünüyordu, saçları dağınık, gözleri boştu. Ale selam verdi. Michael sadece başını salladı ve yürümeye devam etti. O an Alex'in içindeki şüphe büyüdü. Michael ne olmuştu, neden Claire ondan ayrılmıştı ve bu kadar kısa sürede başka biriyle evlenmeye karar vermişti? Akşam Ale davetiyeyi tekrar çıkardı ve törenin yapılacağı otelin adını internette arattı. Lüks bir yerdi, her şey mükemmel planlanmıştı. Ama bu mükemmelliğin ardında bir gariplik vardı. Claire gibi sade ve içten birinin böyle bir yerde düğün yapması alışılmadıktı. Ale bunun sadece bir başlangıç olduğunu hissetti. Bu düğün sıradan bir kutlama değil, bir şeyleri saklama çabasıydı. Belki de Claire'in hayatında sakladığı daha büyük bir sır vardı. Ale gece boyunca düşünmeden edemedi. Claire'in ailesi bu düğünü onaylamış mıydı? Michael bu durumu kabullenmiş miydi? Ve en önemlisi Claire gerçekten mutlu muydu? Sabah olduğunda Ale kararını verdi. Bu düğüne gidecek ve gerçeği kendi gözleriyle görecekti. Ne olursa olsun Claire'in gözlerine bakıp onun ne hissettiğini anlayacaktı. Çünkü bazen en büyük cevaplar bir çift gözde saklıdır. Evin ortadan kaybolmasının ardından günler geçtikçe kalbime çöken şüphe daha da ağırlaştı. İlk başta her şeyin bir yanlış anlaşılma olduğunu düşündüm. Belki bir şey olmuştu, belki kafasını dinlemek istemişti. Ama sonra yavaşça fark etmeye başladım. Evin etrafında dolaşan yabancı yüzleri, geceleri penceremin önünde garip ışıklar görmeye başladım. Bir gece uykumdan uyandığımda evimin arka bahçesinde hareket eden bir silüet gördüm. O kadar netti ki gerçek mi hayal mi ayırt edemedim ama kalbim deli gibi çarpıyordu. İçimde bir ses bana bunun tesadüf olmadığını söylüyordu. Artık gözlerimi dört açmalıydım. Sabah olduğunda mahalledeki güvenlik kameralarını kontrol ettim. Komşum Rick güvenlik sistemine takılan görüntüleri gösterdiğinde nefesim kesildi. Evimizin önünden geçen biri vardı. Başında kapüşonlu bir mont, yüzü görünmüyordu. Ama duruşu, evin önünde durup içeriği izlemesi beni mahvetti. Aynı kişi birkaç gün arayla tekrar görünmüştü ve her defasında gece yarısı aynı saatteydi. Bu sıradan bir tesadüf olamazdı. Polise gittim ama elimdeki görüntüler belirsizdi. Net yüz yok, plakası okunmayan bir araba, başka bir delil yoktu. Polis kaydımı aldı ama yeterli görmediler. Bu yüzden her şeyi kendim araştırmaya karar verdim. Önce evin etrafına gizli kameralar yerleştirdim. Sonra evin içinde ses kayıt cihazları kullandım. Geceleri uyanık kalıp izledim, bekledim bir şey yakalayabilmek için. Her geçen gün daha da paranoyaklaşıyordum. Evin içinde garip sesler duyuyordum, fısıltılar, bazen bir kadının ağlama sesi gibi. Sonra durup kendime soruyordum, gerçekten bir şey mi duyuyorum yoksa kafam mı bana oyun oynuyor bilmiyordum. Ama emin olduğum bir şey vardı, o da birilerinin beni izlediğiydi. Bir sabah gizli kameraları kontrol ettiğimde gecenin bir yarısında birinin çitimizin üzerinden atladığını gördüm. O kapüşonlu adamdı, tekrar gelmişti. Bu kez evin penceresine yaklaşmış, içeriği izliyordu. Sonra birkaç dakika sonra hiçbir iz bırakmadan kaybolmuştu. Polise tekrar gittim ama yine aynı sonuç, elimde hala net bir kanıt yoktu. Bu sefer kararlılıkla dedim ki bir adım daha ileri gideceğim, o kişinin peşine düşeceğim. Bu yüzden gece dışarı çıktım, sokakta saklandım. Tam o saatte o tekrar geldi. Bu kez onun yüzünü görmek için flaşla yaklaştım ve o an donup kaldım. O kişi evin arkasındaki eski kiracılardan biriydi. Adı Michael'dı. Yıllar önce evin altında yaşadığı söylenmişti ama bir gün aniden ortadan kaybolmuştu. Kimse onun neden gittiğini bilmiyordu. Şimdi ise geri dönmüştü ve evin etrafında dolaşıyordu. Neden, ne istiyordu? Niye sadece geceleri geliyordu? Aklımdaki sorular çoğalıyordu. Michael'ın izini sürmeye başladım. Onu bir gün eski bir motel odasında buldum. Yalnız kalmış, perişan haldeydi. Onunla konuşmaya çalıştım. İlk başta konuşmadı. Ama sonra bana bakıp sadece şu cümleyi söyledi: "Onlar hala evin altında." Bu cümle beynimde yankılandı. Kimdi bu onlar? Ne demek istiyordu? Neden evin altı diyordu? Ben şoktaydım. Michael bir süre sonra odadan çıkıp uzaklaştı. Onu bir daha göremedim. Ama söyledikleri zihnimde çakılı kaldı. Eve döndüğümde tek bir düşünceyle harekete geçtim. Evin altına inmeliydim. Orada ne varsa artık öğrenmeliydim. Bodrum katına indim. Tozlu eşyaların arasından geçip zemini inceledim. Bir yerde zeminde hafif çöküntü fark ettim. Küreği aldım, kazmaya başladım. Saatler sürdü ama sonunda sert bir kapağa ulaştım. Bir tür eski ahşap kapak, altı tamamen karanlıktı. Neyle karşılaşacağımı bilmiyordum ama artık geri dönüş yoktu ve kapağı açtım. Kadının gözleri o an her şeyi anlattı. İçinde bir fırtına kopuyordu. Ama hiçbir şey söylemedi, sadece başını öne eğdi. O an içime bir korku düştü, bir şeylerin yanlış gittiğini hissettim çünkü o kadın hiçbir zaman sessiz kalmazdı, hep bir cevabı olurdu, hep konuşurdu. Ama bu kez sadece sustu, sessizliği tokat gibiydi, içimi yakan bir sessizlikti. Sonra yavaşça kapıya yöneldi. Arkasına bile bakmadan çıktı gitti. Kapı kapanınca evin içi bir mezar gibi sessizleşti, nefes almakta zorlandım, kalbim deli gibi atıyordu, ne yapacağımı bilmiyordum. Ama biliyordum ki bu daha başlangıçtı. O gece sabaha kadar uyuyamadım, başımı yastığa koysam da zihnim sürekli o sahneye dönüyordu. Kadının suskunluğu, arkasını dönüp gitmesi ve o soğuk sessizlik. Sabah olduğunda karar verdim, onunla konuşmalıydım, ne olduğunu öğrenmeden rahat edemezdim. Ama onu aradığımda telefonu açmadı, mesajlarıma cevap vermedi, sosyal medya hesapları kapatılmış gibiydi, birden ortadan kaybolmuştu. Ne yapacağımı şaşırdım, aklımda bin bir senaryo dönüyordu. Acaba başına bir şey mi geldi, yoksa bilerek mi uzaklaştı, beni mi cezalandırmak istiyordu, belki de bir sırrı vardı ve artık ortaya çıkmasından korkuyordu. Günler geçti ama ondan hala haber yoktu. İçimdeki boşluk gittikçe büyüyordu. Bir gün sokakta yürürken onu uzaktan gördüm ama o beni görmemiş gibiydi ya da görmek istemedi, başını çevirdi ve kalabalığa karıştı. O an karar verdim, peşinden gidecektim, ona ulaşmalıydım. Koşmaya başladım, adımlarım hızlandı, kalabalığı yara yara ilerledim ama onu bir anda gözden kaybettim, sanki yer yarıldı da içine girdi. Etrafıma baktım ama yoktu. O an içime bir ağırlık çöktü, belki de bu bir işaretti, onun artık hayatımda olmaması gerekiyordu. Ama içimdeki o eksiklik duygusu beni rahat bırakmıyordu. Her geçen gün daha da artıyordu. Onun yokluğu artık dayanılmaz bir hal almıştı. Benliğimi saran bu belirsizlik beni yavaş yavaş tüketiyordu. Ona ulaşamadıkça daha da saplantılı hale geliyordum. Her gece onunla ilgili rüyalar görmeye başladım. Her yerde onu arıyor ama bulamıyordum. Uyanınca boğazım düğümleniyor, kalbim sızlıyordu. Ne olmuştu da bu hale gelmiştik, nasıl bu kadar uzaklaştık, işte bu sorularla yaşıyor ve her gün biraz daha karanlığa gömülüyordum.
Her şey altüst olmuştu, annem sessizce ağlıyordu, babam gözlerini kaçırıyordu, sanki evin içinde görünmez bir duvar vardı, herkesin arasında konuşulmayan bir sır dolaşıyordu. Ama ben artık dayanamıyordum, odamın kapısını kapatıp günlüğümü açtım, o an ne hissettiysem yazdım, içimi döktüm, her cümleyle biraz daha hafifledim. Ama bir yandan da içimde bir ateş yanıyordu, neden kimse gerçeği konuşmuyordu, neden her şey bu kadar karmaşıktı, geçmişin yükü hepimizin omzundaydı ve ben bunu daha fazla taşıyamazdım. Yazarken elim titriyordu, kalbim sanki yerinden çıkacak gibiydi, ama biliyordum artık geri dönüş yoktu, artık gerçekle yüzleşme zamanı gelmişti ve ben o gerçekle baş başa kalmaya hazırdım çünkü başka çarem yoktu, artık sonuna kadar gitmeliydim. Ertesi sabah herkes masadaydı ama kimse konuşmuyordu, annem gözlerini tabağından kaldırmıyor, babam kahvesine boş boş bakıyordu, sessizlik kulaklarımı uğuldatıyordu. İşte o an dayanamayıp söyledim hepsine, her şeyi bildiğimi, geçmişte saklanan sırları, duvarda asılı kalan suskunlukları artık yutkunamayacağımı söyledim. Annem başını eğdi, babam bir an duraksadı, sonra kalkıp gitti odasına. Bir kapı sesi duyuldu ve ardından ağır bir sessizlik daha çöktü üzerimize ama artık korkmuyordum, yalnız kalsam da. Bilmeyi seçmiştim, o sessizlikte kalbim hızla atıyordu. Ama sonunda özgürdüm, yalanların zincirinden kurtulmuştum ve ilk defa gerçekten nefes alabildiğimi hissettim. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ama ben de o eski ben değildim zaten. Eve döndüğümde her şey farklıydı, sessizlik odayı doldurmuştu, annem hiçbir şey söylemeden sadece süzülüyordu, babam ise karanlık bir köşede oturuyor, yüzünde pişmanlık ve korku vardı, aramızda görünmez bir duvar vardı. Ama en büyük duvar benim içimde yükseliyordu, kalbimde kırgınlık ve öfke birbiriyle savaşıyordu, onlara nasıl bakacağımı bilmiyordum çünkü güvenim kırılmıştı. Ama yine de onlara ihtiyacım vardı, bir yandan bağırmak istiyordum, bir yandan da sessiz kalmak benim için çok zordu. Günler geçtikçe aramızdaki mesafe büyüdü, evde eski neşeyi göremez oldum, akşam yemekleri artık soğuk ve sessiz geçiyordu. Ben kendi odamda saatlerce oturup düşünüyordum, başıma gelenleri anlamaya çalışıyordum, içimdeki boşluk büyüyordu, her gün biraz daha derinlere çekiliyordum, telefonuma bile bakmak istemiyordum, dış dünyadan kopmuştum, artık kimseyi görmek istemiyordum. Bir gece annem yan odadan çıkıp kapımı hafifçe tıklattı, içeri girdi, elinde sıcak bir çay vardı, bana uzattı, bu küçük hareket bile beni sarstı, gözlerim doldu ama konuşamadım, sadece başımı salladım. O gece onunla uzun uzun konuştuk, en azından denedik, sessizliğimizi kırmak için çabaladık ama içinde bulunduğumuz durum ağırdı, kolay değildi. Babam ise hala odasında sessizce oturuyordu, bazen geceleri koridordan inen adımlarını duyuyordum ama hiçbir zaman yanımıza gelmedi. Oysa herkesin bir açıklamaya ihtiyacı vardı ama kimse ne diyeceğini bilmiyordu. Ben de kendi kendime sorular soruyordum, neden böyle oldu, nasıl oldu ve en önemlisi neden ben böyle hissettim. Annemin gözlerindeki yorgunluğu gördüm, babamın yüzündeki pişmanlığı hissettim. Ama ben hala yalnızdım, bir savaşın ortasındaydım, içinde hem nefret hem sevgi vardı. Bu karmaşık duygularla baş etmeye çalışıyordum. Terapiye gitmeye başladım. İlk seanslar zor geçti ama zamanla kelimeler dökülmeye başladı. İçimde biriken acılar dışarı çıkıyordu. O acılarla yüzleşmek bazen dayanılmazdı ama kaçmak yerine onları kabul ettim. O süreçte yazmaya başladım hissettiklerimi, düşüncelerimi.
Kelimelere döktüm. Yazmak bana iyi geldi, kendi hikayemi anlatmak güç verdi bana, hem kendimle hem de yaşadıklarımla barışma yolunda bir adım oldu. Bazen geceleri uzun uzun düşündüm hayatımın nasıl altüst olduğunu ve aslında bu yaşadıklarımın beni nasıl değiştirdiğini fark ettim. Artık kimseye güvenemeyecek kadar kırgındım ama bir yandan da güçlüydüm çünkü hayatta kalmayı seçmiştim. Emily'den mesajlar almaya devam ettim, bazen özür dileyen, bazen açıklama yapan mesajlar ama ben artık duymak İstemiyordum çünkü kelimeler eylemlerin yerini tutmuyordu. Bir gün babamdan bir mektup aldım, içinde pişmanlık dolu satırlar vardı, adamın kendini değiştirmeye çalıştığını ama bunun yeterli olmadığını biliyordum. Bazen geçmişin hayaletleri peşimdeydi ama ben onlarla yüzleşmek zorundaydım çünkü ancak böyle özgür olabilirdim. Kendime söz verdim, artık kendimi koruyacaktım. Kimsenin beni yıkmasına izin vermeyecektim. Hayatıma yeni bir sayfa açacaktım. Anne ve babamdan uzaklaşarak yeni bir şehirde yeni bir hayat kurdum, işime odaklandım, kendime yatırım yaptım, yeni insanlarla tanıştım. Ama o eski yaralar hala oradaydı, bazen aniden açılıyor, içimi sızlatıyordu. O yüzden kendimi güçlendirmek için spor yaptım, kitap okudum, meditasyon yaptım. Bunlar bana iyi geldi. Yavaş yavaş hayatım kontrolümü geri almaya başladı ve en önemlisi ben kendi kendime yetmeyi öğrendim şimdi. Geriye dönüp baktığımda yaşadıklarımı anlıyorum. O karanlık günler bana çok şey öğretti, hayatın ne kadar kırılgan olduğunu ama aynı zamanda ne kadar güçlü olabileceğimizi gösterdi. Bu yüzden bu hikayeyi anlatmaya karar verdim çünkü belki benzer acılar yaşayanlar vardır, belki yalnız olmadıklarını bilmeleri gerekir ve umarım onların içindeki ışık benim hikayemde yanar çünkü acı paylaşıldıkça azalır ve güç paylaşıldıkça çoğalır. Hayat zor ama biz daha güçlüyüz. Zamanla hayatımda yavaş yavaş değişiklikler olmaya başladı. Her sabah uyandığımda yeni bir umutla doluyordum. Artık geçmişin ağırlığını üzerimden atıyordum çünkü kabullenmiştim yaşadığım acıları ve onlardan ders aldım. Kendi gücümü keşfettim. Bu süreçte en büyük destekçilerim dostlarım oldu. Onlar bana güç verdi, beni dinlediler ve asla yargılamadılar. Yeni hobiler edindim. Resim yapmaya başladım. Kelimelerle ifade edemediğim duyguları renklerle anlatmak bana iyi geldi. Spor yapmayı sürdürdüm özellikle. Yoga ve meditasyon bana huzur verdi. Günlük hayatımı daha dengeli yaşamaya başladım. İşimde daha başarılı oldum. Çünkü artık odaklanabiliyordum. Geçmişin yüküyle değil, geleceğin hayalleriyle yaşamak istiyordum. Yeniden aşka da şans verdim. Ama bu sefer daha temkinliydim. Güveni yavaş yavaş inşa etmeye çalışıyordum. Yeni insanlarla tanıştım ve ilişkilerimi sağlam temeller üzerine kurmaya gayret ettim. Bazen eski yaralarım açılıyordu. Ama artık onlarla baş etmeyi öğrenmiştim. Ailemle aramdaki bağ da yavaş yavaş değişti. Annemle daha sık konuşmaya başladık. Babamla ise mesafeli ama saygılı bir ilişki kurduk. Artık ondan beklentilerimi azaltmıştım çünkü kimse mükemmel değildi ve insanlar hata yapabilirdi. Önemli olan hatalarından ders almaktı. Kendi hayatımı kurarken aynı zamanda içsel bir dönüşüm yaşıyordum. Bu dönüşüm beni daha olgun, daha anlayışlı bir insan yaptı. Kendime karşı daha nazik oldum, kendimi sevmeyi öğrendim. Geçmişimde yaşadığım acı olaylar artık beni tanımlamıyordu. Onlar sadece hayatımın bir parçasıydı ama bütün değildiler. Bu farkındalıkla yeni hedefler koydum kendime, eğitimime devam ettim, yeni bir meslek öğrendim. Bu bana ekonomik özgürlük sağladı, kendi ayaklarım üzerinde durabildiğim için gururluydum. Şimdi hayatımdaki en önemli şey huzurdu çünkü huzur olmadan başarıların bir anlamı olmadığını anlamıştım. Arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmeye başladım, sosyal çevrem genişledi çünkü pozitif insanlarla olmak bana iyi geliyordu. Benzer hikayeleri dinlemek ve onlara destek olmak beni iyileştiriyordu. Bu yüzden bir grup kurduk, acılarını paylaşmak isteyenlerle birlikte bir araya geldik. Orada herkes kendi hikayesini anlattı ve biz birbirimize güç verdik. O grup benim ikinci ailem oldu. Bazen eski günleri hatırlayıp üzülsem de artık onları geçmişte bırakmayı başardım çünkü biliyorum ki hayatın her döneminde yeni başlangıçlar mümkündür. Ben de o yeni başlangıcı yaptım ve şimdilerde hayallerime doğru yürümeye devam ediyorum. Bu yol kolay değil ama değer çünkü sonunda gerçek mutluluk, huzur ve kendini kabul etmekle geliyor. Ve ben bu yolda ilerlemeye kararlıyım çünkü artık biliyorum, hayat ne getirirse getirsin ben dimdik ayakta kalacağım. Yıllar geçti ve hayatımda yeni sayfalar açıldı ama geçmişin gölgeleri hiç tam anlamıyla kaybolmadı. Bir gün ansızın eski telefonuma bir mesaj geldi. Mesajı atan Emily'ydi ama bu sefer farklıydı. Sadece özür dilemek değil, bir açıklama yapmak istiyordu. Mesajda yazdığına göre babam ve onun arasında olan her şey aslında bir sırdı, bir yanlış anlamaydı ve onları birbirine düşüren olaylar zincirinin arkasında başka kişiler vardı. Bu açıklama içimi biraz rahatlatmıştı ama yine de güvenmek zordu çünkü yıllardır taşıdığım acı kolayca silinemezdi. Merak ettim ve onunla buluşmaya karar verdim. Yüz yüze konuşmak istiyordum onunla. Bu defa gerçekleri dinlemek için buluştuk. Sakin bir kafede oturduk. Her kelimesini dikkatle dinledim. Anlatırken gözleri doldu ve itiraf etti ki evet, bazı hatalar yaptılar ama onların da kurban olduklarını düşündüğünü söyledi. Aslında onun da İçinde büyük bir pişmanlık vardı. Bunu duymak içimdeki acıyı biraz hafifletti ama geçmişin gölgeleri hala üzerimdeydi. Bu buluşma bana hayatın ne kadar karmaşık ve bazen acı verici olduğunu gösterdi ama aynı zamanda affetmenin ve anlamanın gücünü de öğretti. Buluşmadan sonra babamla da konuşmaya karar verdim. Ona da sordum. Her şeyi açık açık konuştuk, ağladık, kavga ettik ama sonunda anlaştık ki geçmişi değiştiremeyiz ama geleceğimizi birlikte şekillendirebiliriz. Bu süreç beni hem güçlendirdi hem olgunlaştırdı. Yıllarca sakladığım sırlar artık sır olmaktan çıkmıştı ve bu bana özgürlük vermişti. Şimdi kendi hayatımın sahibi olmuştum. Yeni kararlar aldım, yeniden sevmeye ve güvenmeye başladım. Belki de bu hikayenin en güzel yanı buydu. Çünkü acıların ardından gelen umuttu. Yeni bir sayfa açmak, yeniden başlamak ve kendi hikayemizi yazmaktı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hikayem sizi etkilediyse lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Çünkü daha birçok gerçek ve sarsıcı hikayeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi ekranda çıkan diğer videoya tıklayarak hemen diğer inanılmaz hikayeye geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, hayat zorluklarla dolu ama biz daha güçlüyüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.